Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 3 malzeme ile yapabileceğiniz bir tart tarifiyle geldim. Yapım aşamasına geçelim. İlk olarak elmalarımızı rendeledim. Uygun bir tavaya koydum. Suyunu çekene kadar pişirdim. Ocaktan aldıktan sonra şeker ve tarçınını da ekledim ve soğumaya bıraktım. Uygun bir kaba 250 gram margarin ya da tereyağı alalım. Ardından 1 su bardağı pudra şekeri, 3 su bardağı da un ekleyelim. Ben 2 bardak unumuzu önce ekledim. Son aşamada 1 su bardağını yavaş yavaş ekledim. Çünkü unumuzun kalitesine göre un farkı değişebilir. Hamuru kulak memesi kıvamında yoğurdum. Hamurumuzu bir parçası diğerinden büyük olacak şekilde keselim. Uygun bir kabımızın tabanını yağladım. Büyük olan hamurumuzu içine koydum ve her tarafına eşit gelecek şekilde kapattım. Soğumuş olan iç harcımızı eşit bir şekilde her tarafına yayalım. Ayırmış olduğumuz hamuru ben bu şekilde açtım. Ardından pipet uzunluğunda ince ince kestim. Sonra da kare şeklinde kestim. Kesmiş olduğumuz parçaları tartımızın üzerine her tarafına gelecek şekilde atalım. Süsleme işlemimiz bittikten sonra 180 derecelik fırında 30-35 dakika kadar pişirelim. Evet, tartımız pişti. Şimdi üstüne pudra şekeri serpip servis edebiliriz. Siz isterseniz kalan hamuru üstüne rendeleyebilirsiniz. Ben bu şekli daha çok beğeniyorum. Sadece 3 malzeme ile pratik bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. Eğer denerseniz yorumlar kısmında düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Hoşça kalın.